Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de size papatya küpelerle geldim. Kızım istedi, böyle bir sürü yaptım ben de. Bakın şimdi içi sarı ve dışı beyaz papatyayla yapalım. Tekini yaptım ben arkadaşlar. Malzememiz karga burnu, küpe aparatı bir tane, bir tane de yuvarlağımız var. Makasımız var. Lif ipleri, kalan lif iplerimizden arkadaşlar yapabiliriz. Bir tane de normal bir tane tığımız. Kaç numaraymış? yirmi bir. Şimdi bunu sihirli halkayla başlayalım. Biraz geriye çekeyim. Sihirli halkayı arkadaşlar böyle yapıyorum. Böyle. Bakın. Sağdan sola bir tane. Sonra böyle tutuyorum. Tutup tığımızı geçirip, pardon, ince tığ almışım ben. Bu tığımız da üç numara arkadaşlar. üç yetmiş beş yazıyor. Böyle sihirli halkamızı yaptık. bir, iki, üç zincir. Zincirle birlikte arkadaşlar on üç tane böyle ikili trabzan yapalım buraya. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi bu ipimizi çekelim. Sıkı sıkı çekelim arkadaşlar. Tığımızı çıkaralım diğer yerden. Çektik. Buradan tığımızı geçirelim. Düğüm atalım gevşemesin diye. Böyle. İpimizin ucunu geçirelim. Küp olduğu için arkadaşlar temiz çalışmamız gerekiyor bunda.
Şimdi bu geçirdiğimiz ipi, sarı ipi sökelim, orasını iki ilmek olsun arkadaşlar. Şimdi pembe ipimizi yapalım. Yani sarı ipimizi. Renkler o kadar karışık ki arkadaşlar. Pembeyle çok yaptığım için. Şimdi beyaz ipimizi yapalım. Bu ipimizi buradan geçirelim böyle arkadaşlar. Şimdi bu sarı iple diğer sarı ipimizi düğüm atalım buradan. Bir tane düğüm atalım. Sarı ipimizi keselim. Şimdi buraya bu üç zincir çekmiştik ya arkadaşlar. bir, iki, üçüncüye tığımızı geçirelim. Beyaz ipimizi, sarı ipleri bütün hepsini toparlayalım böyle. Bir tane sık iğne yapalım oraya. Şimdi sarı ipleri bırakalım. Beyaz ipimizi ucunu böyle geçirelim. altı tane zincir çekelim, böyle yapalım. iki, üç, dört, beş ve altı zincirimizi çektim. Şimdi battığımız aynı yere batalım arkadaşlar. Ama bu ipleri de böyle toparlayalım. Beyaz ipi de sarı iplerimizi de sık iğne değil de kaydırma tekniğiyle çıkalım. Kaydırma tekniği arkadaşlar. Şimdi tekrar onun yanındaki zincirimize gene kaydırma tekniğimizle çıkalım. Bu ipler altta kalsın, uçlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı kaydırma tekniğimizle tekrar aynı battığımız yere.
Şimdi yanındakine batalım arkadaşlar. Kaydırma tekniği üstte. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Tekrar battığımız yere kaydırma tekniği. Şimdi yanındakine tekrar kaydırma tekniğiyle batalım. iki, üç, dört, beş, altı. Bu iplerimizi şimdi temizleyelim arkadaşlar. Artık sökülme olmaz burada. Küpe de her tarafından, arkadan ve önden gözükeceği için arka tarafını da temiz çalışalım. Gene aynı battığımız yere kaydırma tekniğiyle, bakın kaydırma tekniğimizle on iki tane yapalım. Ay pardon. altı zincir çekelim. on iki tane papatyanın yapraklarını yapalım arkadaşlar. altı. Gene kaydırma tekniğimizle. Teknik bu. Yanındakine geçtim. iki, üç, dört, beş, altı. Bir önce battığımız yere kaydırma tekniğiyle. Sonra tekrar yanındakine kaydırma tekniği. altı zincir. altı. Az önce battığımız yere tekrar. Bakın. Sonra zincirimizi yapıp tekrar aynı yere batıyoruz. Ondan sonra yanındaki sarıya batalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaydırma tekniğiyle altı, altı. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Bir tane de şuraya yapalım. on iki, üç, dört, beş, altı.
on, on bir, on iki. Burayı şuraya batalım arkadaşlar. Sonunu, son ilmeğimizi. bir, iki, üç, dört. Tam dibine battım. beş, altı. Tekrar aynı batalım. Şimdi bir zincir çekelim. Keselim ipimizi. Şimdi bu ipimizi kaybedelim arkadaşlar. Temiz oldu arkası da bakın. Böyle bir tane zincir çekelim. Sökülmesin, sağlıklı olsun. Şimdi bunu da keselim. Şimdi bu küçük açalım biraz. Çok basit arkadaşlar. Çok moda bir de. Küpemizin aparatını takalım. Bu en son yaptığımız herhangi bir yer olabilir. Orası. Burayı böyle sıktıralım. Ve bir çift küpemiz daha oldu arkadaşlar. Bakın. Size de kolay gelsin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıklı, sıhhatli günlerde kalın. Allah'a emanet olun.